Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kar Vadisi'ndeki oyunu bitireceğiz. Şimdiden başlayalım. Siz bunu kaç saniyede bitiriyorsunuz? Ben 1-2 dakikamı alıyorum. Bakalım kaç saniyede bitireceğim. Yaklaşık 2 dakikada bitiririz. Çok yüksek. Allah. Düşüyordum aslında. Hayır, yaptım. Beni geçebilen olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii ki geçemez. Allah düşüyor. Geldim neredeyse. Ben buradan bilerek aşağı bile atladım. Bunu iki kez oynayacağım bugün. Allah, bilerek düşüyordum. Ay, yanlışlıkla. İkinci kez oynayacağız arkadaşlar. İki kez oynayacağız. Hemen oraya geri gideceğim. Arkadaşlar, oyunu tam 1,5 dakikada bitirdim. Bakalım şimdi kaç dakikada bitireceğim. 1 dakika 34 saniyeden başladım. 4 saniye fazla saldım. Bakalım 1 dakika 34'ten kaç tane fazla? Allah, kırılıyordu bunu. Bakalım bunu kaç dakikada bitireceğim. 2.22 toplam, yani 50 saniye falan. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.